Merhaba arkadaşlar, Pınarın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. 2 zincir çekiyorum. Ve diğer zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Ve milimin üzerine ipimi iki kez dolayarak yuvamın içine batıp çıktım. Tekrar milimi ipimden toplam 3 kez geçiriyorum. Tam çıkarmadan bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar 2 kez milime ipimi sardım. Yuvama batıp çıktım ve 3 kez milimi ipimden tam çıkarmadan geçirdim. Bu şekilde toplam 5 kez uyguluyorum. Ve milimi içinden geçiriyorum. Zincir çektim. Toplam 14 zincir çektim. Tekrar 3. zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım ve 3 zincir çekiyorum. Aynı şekilde milimin üzerine ipimi iki kez doladım. Yine yuvama batıp çıktım ve milimi ipimden 3 kez tam çıkarmadan trabzan yapıyorum arkadaşlar. Toplam 5 kez yuvama aynı işlemi uyguluyorum. Milimi içinden geçirdim ve zincirle devam ediyorum arkadaşlar.
Zincirimi çektim. Tekrar zürafamı zincirli yuvama bir sık iğne yaparak bir zincir çektim ve ipimi yakıyorum. Altı yeşil kısmı bitti arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Üst kısmına geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Ve bir sık iğne yaparak başlıyorum. 9 zincir çekiyorum. 9 zincirimi çektim. Tekrar bir sık iğne yaptım. Tekrar 9 zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar sık iğne yaptım. Ve 5 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Yaptığım ikinci zincirli yuvamın tepesine bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Ön kısmını çevirdim. Toplam 10 zincir çektim. Tekrar aynı yere bir sık iğne yaptım. Bu şekilde. Tekrar 9 zincir çekiyorum arkadaşlar. Yapımı oldukça basit ve güzel bir model. 9 zincirimi yaptım ve bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar fazla ipimi yakıyorum. Bu şekilde oldu. Tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Beyaz ipimi aldım. Tekrar sık iğne yaptım. Ve 9 zincir çekiyorum.
Aynı yere batıp bir sık iğne yaptım. Zincirli yuvamı oluşturdum arkadaşlar. Aynı şekilde 9 zincir yaparak ikinci zincirli yuvamı oluşturuyorum. Ve 5 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. İkinci zincirli yuvamın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Ve aynı yere bir sık iğne yaparak sinek kanadımı oluşturdum. Tekrar 9 zincirimi çekiyorum. Ve sık iğnemi yaptım. Zincirli yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Diğer çiçeğimi de yapıp geliyorum arkadaşlar. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çıtır çıtır. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İstek modellerinizi bana Pınarın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan DM yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.